Yankı süper kahraman olmak istiyor. Yankı, lacivert pijamaları ve çıplak ayaklarıyla yatağından çıktı. Dedesi yine erkenden uyanmış, çayını yudumluyordu. Yankı minik kollarını dedesinin gövdesine sarıp "Günaydın dedeciğim" dedi.
Günaydın Yankıcığım.
Diyerek sarıldı dedesi de ona. Yankı sofraya oturup iştahla atıştırmaya başladı. Gazete dikkatini çekmişti. Sayfanın kenarında kırmızı pelerinli bir süper kahraman duruyordu. Bu adam kesinlikle çok güçlü olmalıydı. Yankı'nın gözleri heyecanla ışıldadı ve "Dede" diye seslendi. "Ben de süper kahraman olmak istiyorum." Dedesi güldü ve Yankı'nın kıvırcık saçlarını karıştırdı.
Bu da nereden çıktı sarı oğlan?
"İşte" diyerek gazetedeki resmi gösterdi Yankı. "Tıpkı bu adam gibi güçlü olabilirim.
Peki o kadar güçlü olduğunda neler yapacaksın bakalım?
Elbette dünyayı kurtaracağım.
Hmm.
Bir süre sessizce düşündü dedesi. Yüzüne sıcacık bir tebessüm yayılmıştı. "Bu işe daha minik iyilikler yaparak başlamaya ne dersin?" "Ama" diye itiraz etti Yankı. "Benim henüz pelerinim bile yok." Dedesi Yankı'yı kucağından indirdi ve ayağa kalktı.
Bu çok kolay oğlum.
Dedi. Ağır adımlarla yürürken çekmeceleri karıştırdı ve elinde kırmızı bir piknik örtüsüyle döndü.
Al bakalım sana pelerin.
Yankı coşkuyla ellerini çırptı. Pelerinini takması için dedesine sırtını döndü. Yaşlı adam kırmızı piknik örtüsünü Yankı'nın boynuna bağlayıp fısıldadı.
Bence mutfaktan başlayabilirsin. Annenin bir süper kahramana ihtiyacı olabilir. <laughs>
Yankı işe koyulacağı sırada yeniden durakladı ve "Bir şeyi unuttuk" dedi üzgün bir sesle. "Benim süper gücüm de yok ki." Yaşlı adam diz çöktü ve onun masmavi gözlerine bakarak
Senin süper gücün kalbin olsun Yankı.
"Kalbim mi?" diye düşündü Yankı. Ama kalp herkeste var zaten. Süper güç sayılmazdı ki. "Herkesin kalbi var dede. Süper gücüm bana özel olmalı."
Senin kalbini diğerlerinden farklı kılan kocaman olması Yankıcığım.
Kocaman mı? Yani dünya kadar mı?
O kadar kocaman ki onu tıka basa sevgiyle doldurabilirsin. İnsanları, kuşları, hatta bahçedeki şu devasa meşeyi bile sığdırabilirsin. Sevgi uçsuzdur, bucaksızdır. Kalpten daha güzel bir süper güç olabilir mi?
Yankı bundan çok hoşlanmıştı. Dedesi
Hem sen dünyayı kurtarmak istediğini söylemiştin. Dünyayı sevgiden başka ne kurtarabilir ki güzel torunum?
artık göreve hazırdı. Yumruklarını havaya kaldırıp "Süper kahraman Yankı iş başında" diye bağırdı.
<laughs>
Yankı birkaç adımda mutfağa ulaştı ve bulaşıkları durulayan annesine yaklaştı. "Yardıma ihtiyacın var mı anneciğim?"
Hoş geldin minik kahraman.
diyerek oyuna katıldı annesi.
Eriştelerin kilere götürülmesi gerek. Ama baksana, ellerim köpük içinde.
Görev anlaşılmıştı. Yankı masadaki erişteleri kucakladığı gibi kilere koştu. Paketleri özenle rafa yerleştirdi ve ellerini sanki tozlanmış gibi çırptı. İlk görevini tamamlamıştı bile. Sırada ne vardı? Annesinin balkondan gelen sesini duydu.
Yardıma ihtiyacım var kahraman Yankı.
Annesi çamaşırları asıyor olmalıydı. Pelerinini dalgalandırırken balkona ulaştı ve sepetteki çorapları eşleştirip annesine uzattı. Ama bu görev de çabucak bitmişti. Yankı kendini pek de süper kahraman gibi hissetmiyordu doğrusu. Üzgün adımlarla bahçedeki yabani otları temizleyen dedesinin yanına döndü. Torununun düşmüş omuzlarını ve somurtmuş yüzünü gören yaşlı adam elindeki büyük makası bırakıp ağaç kütüğüne oturdu. Yankı'nın da elini tutup onu nazikçe yanına çekti.
Sorun ne sarı oğlan?
"Kendimi süper kahraman gibi hissetmiyorum dede."
Bu minik iyilikleri daha önceden de yapıyordum. Ama bir süper kahraman değildim.
Bu tatlı cevaba güldü yaşlı adam. Torunu haklıydı. Yankı bunları her gün yapıyordu.
Bak oğlum, kahraman olabilmen için pelerin takmana ve dünyayı kurtarmana gerek yok. Kalbi sevgiyle dolu her insan gerçek bir kahramandır.
Yankı yeniden itiraz etmeye hazırlanıyordu ki bir kedi sesi duydu.
Miau.
Bahçedeki ihtiyar meşe ağacının dalında yavru bir kedi öylece duruyor ve titriyordu.
Şu afacana da bak sen.
Diyerek ayağa kalktı yaşlı adam.
İşte sana gerçek bir görev kahraman Yankı. Haydi şu yavruyu kurtaralım.
Yankı yeniden heyecanla dolmuştu. Dedesinin getirdiği merdiveni dalın altına koydular. Yaşlı adam Yankı'yı sıkıca tuttu. Birlikte merdivene çıkıp yavruya uzandılar. Kedinin titreyen zayıf bedeni artık Yankı'nın elleri arasındaydı. "Dedeciğim," dedi Yankı. "Çok ıslak. Ya hasta olursa?"
Süper gücünü unutma. Sevgi iyileştirir.
Yankı sağ salim kurtardığı yavruyu annesinin getirdiği havluya sardı ve ona sımsıkı sarıldı. "Güvendesin küçük dostum," diye fısıldadı. Bembeyaz tüylerini kuruladı, pamuk gibiydi. Dedesiyle hazırladıkları mamayı ve suyu yavruya verdiler. Isınan ve karnı doyan yavru bahçede koşuşturmak, çimlerde yuvarlanmak istiyordu.
Haydi ona isim verelim.
Yankı onun ismini süper gücüyle koymak istedi ve elini kalbine götürdü. Dedesi haklıydı. Kalbi kocamandı. Minik kedicik de içeri girmişti. "İsmi Can Can olsun," dedi yeni arkadaşlarına sarılarak. İşte Yankı gerçek bir kahraman olmuştu. Coşkuyla büyük kütüğe çıktı ve yumruğunu havaya kaldırdı. "Ben Yankı, ailemin süper kahramanı ve tüm kedilerin dostuyum."